Transfer videolarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son birkaç günde çıkan transfer iddialarını sizler için derledim. Videomuza geçmeden önce birkaç saniyenizi alacak bir işlemle kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim. Son attığım videonun ardından 85.000 abone olduk. Hatta biraz da geçmişiz. 100.000'e adım adım gidiyoruz. Abone olarak hedefimiz olan 100.000 yolunda bize destek verebilirsiniz. Bu arada abone olarak kanalımızda devam eden ve açıklanmak üzere olan çekilişimize katılabilirsiniz. 21 Ağustos'ta yani 2 gün sonra pazar sabahı atacağım videoda kazananlar açıklanacak. Katılmak için tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Şimdi son günlerin transfer iddiaları sizlerle oluyor. Keyifli seyirler. Geleceği hakkında pek de fikir sahibi olamadığımız Ronaldo hakkında çıkan haberlere alışmışsınızdır artık. İspanyol ve Portekiz basınında Ronaldo hakkında yeni haberler çıktı. Gelin bu haberlere birlikte bakalım. İspanyol basınından As'ın haberine göre Ronaldo'nun önünde iki seçenek var. Birincisi Borussia Dortmund'a transfer olmak. İkincisi de futbola başladığı yer olan Sporting Lisbon'a tekrar dönmek. Size burada ufak bir sorum var. Siz Ronaldo'nun yerinde olsaydınız bu iki yoldan hangisini tercih ederdiniz? Borussia Dortmund Manchester City'ye gönderdiği Erling Haaland'ın yerini Ajax'tan Sebastian Haller'le doldurmuştu. Daha sonra Sebastian Haller'de tümör tespit edilince geçici çözüm olarak Anthony Modeste'yi aldılar. Ancak kesin çözüm olarak Ronaldo'yu alabilirler. Alman basınındaki iddialara göre Ronaldo'nun menajeri Jorge Mendes oyuncusunu Dortmund'a önerdi. Dortmund yönetimi de bu transfere sıcak bakıyor. Ayrıca Portekiz basınındaki iddialara göre de Sporting Lisbon Ronaldo'nun Şampiyonlar Ligi'ne katılan bir takımda oynamak istemesinden dolayı Şampiyonlar Ligi faktörünü kullanabilir. Olimpik Lyon'la sözleşmesinin bitmesinin ardından bonservisini eline alan Jason Denayer'ın ismi dört büyüklerin hemen hemen hepsiyle anılmıştı. Bonservisi elinde olduğu için de yüksek maaş ve imza parası talep eden Jason Denayer Avrupa'dan hiçbir takımla anlaşamadı. İspanyol basınından Superdeporte'nin haberine göre Jason Denayer, Talisca, Luis Gustavo ve Vincent Aboubakar gibi tanıdık futbolcuların olduğu Al Nassr'a imza atacak. Premier Lig'e çok kötü bir başlangıç yapan ve kadrosunu güçlendirmek isteyen Manu, Atletico Madrid'in genç yıldızı Joao Felix ile ilgileniyordu. Manu yönetimi Joao Felix için 130 milyon euro bütçe ayırmıştı. Ancak Atletico Madrid bu teklifi kabul etmedi. Atletico Madrid'in Joao Felix'i satmak gibi bir düşüncesi yok. Ancak dolgun bir teklif gelirse bırakabilirler. Manchester United ayrıca Chelsea'den Christian Pulisic'i kiralamak istiyordu. Manchester'ın mavi tarafından Raheem Sterling'i transfer eden Chelsea bu transfere sıcak bakabilir. Ama bence yine yüksek ihtimali olan bir transfer değil. Bu videomuzda Manu'dan çok bahsettim, farkındayım ama bir Manu haberim daha var ki bu aralarında en ilginç olanı. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde yayınladığım bir transfer videosunda Manu'nun Casemiro'ya talip olduğundan ama bu transferin ihtimalinin düşük olduğundan bahsetmiştik. Manu yönetimi tüm kamuoyunu Casemiro konusunda şaşırtıyor. İngiliz basınından The Telegraph'ın haberine göre Manchester United Casemiro transferini 71 milyon euro karşılığında bitirmek üzere. Real'in neden Banko 11 oyuncusunu bıraktığını ve Casemiro'nun neden Real'i bırakıp gittiğini düşünebilirsiniz. Real o bölgeye artık daha genç olan Tchouaméni'yi oynatmak istiyor. Hem de Tchouaméni'nin parasını Casemiro'yu satarak çıkarmış oldular. Hem de Casemiro'nun yaşı artık 30. Manchester United'ın verdiği para yıllık 25 milyon euro. Bu paraları Real'de kazanamaz.
Galatasaray'da Gomis ve Seferovic'in varlığına rağmen hala bir yabancı santrafor arayışı var. Listede olan futbolcular bonservisini elinde bulunduran Andrea Belotti ve Paris Saint Germain yönetimi tarafından kadroda düşünülmeyen Mauro İcardi. Belotti konusuyla başlayalım. Galatasaray Belotti ile pazarlıklarını daha da sıklaştırdı. 2,5 milyon eurodan başlayan pazarlıklarda 4,5 milyon euroya kadar çıkıldı. Galatasaray oyuncuyu ciddi şekilde istiyor ve görüşmeler devam ediyor. İcardi konusunda ise şöyle bir gelişme var. Dün İcardi ve eşi Wanda Nara Galatasaray'la görüşmek için İstanbul'a geldiler. Galatasaray Icardi'nin maaşının bir bölümünü karşılayarak oyuncuyu bir sezonluğuna kiralamak istiyor. Icardi'nin oradaki maaşı 9-10 milyon euro seviyesinde. Bunun yarısını karşılayacak olsanız bile 5 milyon euro civarına tekabül ediyor. Bence futbolu kafasında bitirmiş bir oyuncu için bu kadar maliyetin altına girilmemeli. Kanat bölgesine yıldız bir futbolcu transfer etmek isteyen Galatasaray önce Alexis Sanchez'le ilgilenmişti ama oyuncuyu Marsilya kaptı. Galatasaray'ın şu an hedefindeki futbolcu Real'e transfer olduğu günden bu yana beklentilerin yanına bile yaklaşamayan Eden Hazard. Yabancı basında, özellikle İspanyol basını bu haberleri yazıyorlar. Bizim medyamızda da birkaç kaynağın haberine göre Galatasaray Eden Hazard'ı kiralamak istiyor. Eden Hazard'ın Real'de 30 milyon euronun üstünde bir maaşı var. Bunu bir Türk kulübünün karşılaması mümkün değil. Evet, haberler çıkıyor, bahsetmeden geçmek istemedim ama bir Türk kulübünün 30 milyon euronun çeyreğini bile vermesi imkansız. Galatasaray Eden Hazard dışında kanat bölgesi için Alberth Elis'in kendisiyle ve kulübüyle her konuda anlaşma sağladı. Ama oyuncu bekletiliyor. Galatasaray yönetimi acaba daha iyisini alabilir miyiz mantığıyla kanat transferini bekletiyor. Alberth Elis'in kulübü Bordeaux 26 yaşındaki futbolcuyu geçtiğimiz sezon Portekiz Ligi takımı Boavista'dan 6 milyon euro bedelle transfer etmişti. Bordeaux küme düştüğü için oyuncu doğal olarak ayrılmak istiyor. Onlar da oyuncuyu mecburen satıyorlar. Videolarımızı düzenli olarak izleyenler bilirler. Marsilya Teknik Direktörü Igor Tudor'un milli futbolcumuz Cengiz Ünder'le sorun yaşadığından bahsediyordum. Bu sorunun doğal bir sonucu olarak da yabancı sınırında yerli futbolcu bulmakta zorlanan kulüplerimizin Cengiz Ünder'e bir ilgi göstereceğinden bahsetmiştim. İşte tam da öyle oldu. Galatasaray Cengiz Ünder için Marsilya'ya kiralama teklifinde bulundu. Marsilya yönetimi Igor Tudor'un planlarında öncelikli bir isim olmayan Cengiz'in gidişine sıcak bakıyor. Cengiz Ünder de takımdan ayrılmak istiyor ama önceliği İspanya Ligi'nde bir takım bulabilmek. Eğer İspanya Ligi'nden talibi çıkmazsa o zaman Galatasaray'ın teklifini değerlendirebilir. Fenerbahçe'de santrafor için birinci aday olarak görülen Maxi Gomez konusu bir türlü netlik kazanmıyor. Bir bitti deniyor, bir pürüz var deniyor. Şu an için medyada dolaşan haberlerde henüz bir anlaşmanın olmadığı yönünde. Fenerbahçe Maxi Gomez'in kendisiyle 2,5 milyon euro civarında bir maaş karşılığında anlaşmaya vardı. Ama kulübü Valencia bonservis konusunda bir türlü ikna edilemedi. Maxi Gomez transferindeki bonservis pürüzünü bir türlü gideremeyen Fenerbahçe Sörloth transferine ağırlık vermeye başladı. Chelsea'den eski futbolcusu Timo Werner'i transfer eden Leipzig'de santrafor bölgesindeki şişkinlikten dolayı Sörloth'un gidişine sıcak bakıyor. Ancak Sörloth konusunda şöyle bir sorun var. Norveçli futbolcu yakın zaman içerisinde Türkiye'ye tekrar dönmek istemiyor. Oyuncu futbol kariyerini Avrupa'da devam etmek istiyor. Sörloth'le şu an için Borussia Mönchengladbach ve Modeste'yi Dortmund'a gönderen Köln ilgileniyor.
Fenerbahçe'de teklif gelen futbolculardan sürekli bahsediyoruz. Son olarak teklif geldiği iddia edilen futbolcu da geçtiğimiz sezon Galatasaray derbisinin ardından çıkışa geçen Miguel Crespo. Sporting Lisbon, Wolverhampton'a 50 milyon euro karşılığında satmaya hazırlandığı Matheus Nunes'in yerini Fenerbahçe'den Miguel Crespo ile doldurmak istiyor. Sporting Lisbon ilk olarak 7 milyon euro teklif etmişti ancak Fenerbahçe bunu kabul etmedi. Sporting Lisbon kulübünün o mevki için ayırmayı planladığı bütçe 10 milyon euro. Bu sezon henüz 17 yaşındayken Fenerbahçe'nin 10 numarasını sırtına geçiren Arda Güler tüm Türkiye'nin dikkatini çekmeyi başardı. Tabi Arda Güler sadece yerelde değil, globalde de dikkat çeken bir oyuncu oldu. Manchester City, Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, Ajax, Liverpool ve Arsenal scoutları Arda Güler'i takip ediyorlar. Zaten yakın gelecekte olmasa bile illaki bu tarz takımlarda oynayacaktır Arda Güler. Bir önceki transfer videomda Beşiktaş'ın Everton'da forma giyen Dele Alli'yi kiralamak istediğinden bahsetmiştim. Beşiktaş bu transferi bitirdi. Beşiktaş Dele Alli'yi satın alma opsiyonlu olarak bir yıllığına kiralayacak. Satın alma opsiyonu 7 milyon euro. Oyuncuyla da 1+3 yıllık kontrat imzalanacak. Yalnızca 4 yıl önce piyasa değerini 100 milyon euroya kadar yükselten 26 yaşındaki İngiliz futbolcunun şu anki piyasa değeri yalnızca 16 milyon euro. Yine bir önceki transfer videomda Beşiktaş'ın stopere düşündüğü futbolcunun Isak Hien olduğundan bahsetmiştim. Beşiktaş oyuncu için kulübüne 2 milyon euro önermişti, kulübü 3,5 milyon euro istemişti. 23 yaşındaki futbolcunun Beşiktaş'a gelme isteği bu transferde Beşiktaş'ın işine yarıyor olsa gerek. Kulübü beklentisini 3 milyon euroya düşürdü. Beşiktaş 2,5 milyon euro artı sonraki satıştan bir miktar payla bu transferi bitirmeyi planlıyor. Beşiktaş ve Trabzonspor Venezia'nın 23 yaşındaki Fransız orta saha oyuncusu Cuisance'la ilgileniyor. İtalyan basınındaki haberlere göre Beşiktaş ve Trabzonspor küme düşen Venezia kulübüne kiralama teklifini yaptı. Fransız oyuncuyla ayrıca AEK, Torino ve Young Boys'la ilgileniyor ama oyuncu Venezia'da kalmak için bu takımları kabul etmiyor. Son şampiyon Trabzonspor tıpkı devre arasında yaptığı gibi bir yandan geleceğe yatırım yapmayı da ihmal etmiyor. Trabzonspor Fas Ligi'nde Rabat forması giyen 21 yaşındaki Faslı sağ kanat oyuncusu Montasser Lahtimi'yi transfer ettiğini açıkladı. Trabzonspor Lahtimi için kulübüne 600 bin euro bonservis bedeli ödeyecek, %17'de sonraki satıştan pay var. Evet, bugünlük transfer iddialarımızın sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.